Kaç saniye içinde organize oluyorlar ve hemen dünyaya e, hashtag İstiklal, İstanbul e, falan filan gibi, hashtag Türk Turkey gibi falan böyle şeylerle e, ortalığı ayağa kaldırıyorlar. İşte bu Gerding, e, biliyorsun bu e, yukarıdaki sol üstteki Gerding geçen gün P K K kampındaydı biliyorsun. İşte burası benim battaniyem, e, ben burada yatacağım demek ki. Ay bana ne güzel yemek yapmışlar falan diye biliyorsun tweetler atmıştı Kandil'den, hatırlıyor musun?
Evet evet evet.
Şu sol üstteki e, ablayı.
Bunları bunları ne kadar önemsiyoruz? Ne diyoruz bunlar için?
Bunları çok önemsiyoruz. E, B B C'nin e, İstanbul'da terör saldırısı yaşandığı anda bir anda nasıl yayına geçtiğini görelim mi? B B C World, B B C World işte tam terör saldırısı yaşandıktan birkaç dakika sonra bombanın patladığı yeri net biçimde gören canlı yayına başlıyor. Peki nasıl yapıyor bunu? Nasıl yapıyor bunu? Çünkü B B C World tam o e, terör saldırısının yaşandığı yeri gören bir residans kiralamış bundan birkaç hafta önce. İşte o rezidansın penceresinde bu amca e, tesadüfen o akşam da orada pub'a gidip kafa çekmek yerine o gece yeni kira birkaç hafta önce kiralamış.
Bu kira yeni mi kiralamış orada?
E, kafa çekmek yerine pub'da e, orada oturmuş bekliyormuş. Canlı yayın ekipmanları da hazır. Herhangi bir terör saldırısı olursa yayından hemen düşmeyelim diye. Bakar mısın terör saldırısının olduğu yerde ya. Biz benzerini şeyde görmedik mi Gezi'de?
Ya.
Haftalar evvel canlı yayın arabalarının kiralandığını, linklerin, space'lerin alındığını Aa, getirdiler.
Tabii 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 tabii. Canlı yayın aracı kalmadığı için Ankara'dan getirdiler ya.
İstanbul Explosion bak B B C yayına girmiş ya.
İstanbul'da İstanbul'da yoktu.
Sen nasıl olur da benim e, yirmi dördüm, A Haber'im, e, haber kanallarım o anda doğru canlı yayın yapabilecek olan alanlara polis tarafından yaklaştırılmazken o geceki yayınları hep beraber görelim. O alanlara yaklaşamadılar. Bir tek işte e, spor naklen yayınları yapanlardan kalanlar varsa onlar bir iki kare görüntü verebildiler. Ama B B C'ye bak, terör saldırısının olduğu noktaya yakın plan yapabilecek yerde oturuyor adam ya.
Ya.
Bunun bir izahı var mı abi?
Yok tabii ki izahı. Artık yani e, gına geldi bunları söylemekten ama bu adamların e, zaten bunlarla derdi yok ki. Yani işte İngiliz'in, Fransız'ın, Amerikalı'nın, Alman'ın e, bu terör, teröristlerle derdi zaten yok. Onlar o ahbaplık çok yakın. Şimdi haftalar önce kiralamışsa orada ne işi var? Soru. Hep soru işareti bunlar. E bu kadar bu kadar tamam.
Ne hiç soru işareti yok. Bende cevaplar var. Hiç soru moru yok. Hiç soru moru yok kardeşim.
Tamam olsun. Yani ben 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 yüzde yüz
Fransa'da dergi baskını olduğu zaman benim başbakanım kalktı gitti. Hiç yan yana gelmeyeceği adamlarla beraber teröre karşı ortak duruş sergiledi kardeşim. Burada iki günden beri bekliyoruz Avrupa Parlamentosu'ndan, Avrupa Birliği Konseyi'nden, Avrupa'daki devlet başkanlarından adam gibi beklemiyorum.
yok canım. Bir dakika, bir dakika. Sen ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Ya Avrupa Parlamentosu, Avrupa Parlamentosu tweet attı biliyorsun.
Beklemiyorum da işte yani.
Başkanına kadar.
Attı. Ne dedi?
Hepsi tweet attı.
Ne dedi?
Ne attılar? Şöyle attı. Türkiye ile beraberiz. Bu kötü oldu. Şiddete karşıyız.
Üzgünüz, mutsuzuz.
E, e, birbirimizi sevelim, sayılalım, gelin danış olalım.
Benim başbakanım kalktı gitti oraya, Fransa'ya.
Bu. İçinde bir tane içinde bir tane P K K yok. İçinde bir tane terör eylemi, terör kelimesi yok. Ya violence var, ya şiddet var. Türkiye ile beraberiz ifadesi var. Şu var, bu var. Hep hikayeden.
O zaman ben sana söylüyorum. Hiç e, Erman Toroğlu'nun bahsettiği Erman, Erman Toroğlu'nun bahsettiği çocuklar var ya, o çocuklar Kandil'de değil o zaman kardeşim.
Hikayeden. Anlıyor musun? Ne diyecek ki adam ya? Adam dostuna mı kızacak?
Erman Toroğlu'nun bahsettiği çocuklar Avrupa'da o zaman.